Sayın Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer, öğretmenler için, öğrencilerimiz için, öğrenci velilerimiz için sizi bir kez daha uyarmak istiyorum. on dokuz Kasım'da uzman öğretmenlik sınavı yapacağım inadınızdan vazgeçin. Hiçbir sendika bu sınavı istemiyor. Siz sendikalar istedi, biz de sınav yapıyoruz dediniz. Ama sizin bu açıklamanızın arkasından başta yetkili olan Eğitim Bir Sen olmak üzere Türkiye Eğitim Sen, Eğitim İş, Eğitim Sen, Halk, e, Hürriyetçi Eğitim Sen, Anadolu Eğitim Sen gibi tam on altı eğitimdeki sendika bu işe karşı olduğunu defalarca açıkladılar. En son Eğitim İş, Eğitim Sen, Hürriyetçi Eğitim Sen, Anadolu Eğitim Sen'in içinde bulunduğu on dört sendika Başkent Öğretmen Evi'nde ortak bir deklarasyon yayınladılar. Size bir çağrı yaptılar. Taleplerini sıraladılar ve on dokuz Kasım'da yapılacak sınavın iptal edilmesi çağrısını yaptılar. Eğer bu konuda açıklama yapılmazsa üç Kasım'da iş bırakacaklarını duyurdular. Ama siz şu ana kadar hiçbir ses vermediniz. Yarın bir Kasım Eğitim Bir Sen'de bir saat iş bırakacağını açıkladı. Yetkili sendika da bu konuda tavır açıkladı. Memur Sen ve Eğitim Bir Sen'in aynı zamanda genel başkanı olan Ali Yalçın'ın bugünkü açıklaması da sizin sendikalar istedi lafınızı doğrulamıyor. Onların sesini duy, sınavın yapılmayacağını açıkla, öğrencilerimiz, öğretmenlerimiz, öğrenci velilerimiz rahat bir nefes alsın. Mahmut Özer bu sendikaların çağrısını duymaz ise üç Kasım'da öğretmenler iş bırakacak. Sevgili öğretmenlerim, siz de katılın. Öğrenciler, siz de öğretmenlerinizi destekleyin. Öğrenci velileri, öğretmenlerinizin yanında olun. Çünkü bu laik, bilimsel, kamusal eğitim için öğretmenlerin olmazsa olmazıdır. Bu talebe sessiz kalmayalım. Sayın Mahmut Özer, lütfen bu çığlığı duy ve kararını açıkla.